Yaşasın. Şimdi parka gidiyoruz. Poyraz, Tospik, Ayaz, Köpiş. Hadi parka gidiyoruz, hazırlanın. Hadi bakalım. Bakalım. Aa, Tospik de geldi. Merhaba koca ayı. Parka mı gidiyoruz biz? Hemen hazırlanalım o zaman. Poyraz, sen de hazırlan parka gitmek için.
Hazırım.
Hazır mısın? Köpiş gelmedi ama. Köpiş nerede kaldı? Köpiş de gelsin. Hemen parka gidelim. Evet. Aa, köpiş de geliyor. Tın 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 tın. Evet, köpiş de geldi. Parka gitmek için hazır. Hadi bakalım, hepimiz arabalarımıza binelim ve parka gidelim. Çok eğlenelim, yaşasın. Hadi kalkın, hemen arabalarımıza binelim. Evet, Poyraz bisikletine bindi bile. Şimdi Tospik bu küçük tırımıza binsin. Evet, Tospik tıra bindi. Koca ayıyı da tıra bindirelim. Bunları tırla götürelim parka. Evet, bu pofuduk köpeğimiz de hemen arabamıza binsin. O da arabayla seyahat etsin. Hadi bakalım, hazır mısınız çocuklar parka gitmeye?
Hazırız.
Evet, hadi gidelim. Poyraz, hadi sür anneciğim bisikletini, parka gidelim anneciğim. Arkandan da köpiş gelsin. Hadi bakalım, birbirinizi takip edin. Köpiş de geliyor arkandan. Rın rın, parka gidiyoruz. Hadi bakalım, sür anneciğim bisikletini kapıya doğru. Hadi bebeğim, parka gidelim. Köpiş de geliyor arkandan, merak etme. Hadi bakalım, biz önden gidelim mi? Evet, gidiyoruz. Poyraz, bizi takip et. Rın rın, yaşasın. Parka gidiyoruz. Çok eğleneceğiz biz parkta. Lay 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 lay. Evet. Ben geldim. Çıkmak için hazırım. Poyraz, sen geliyor musun? Evet, Poyraz da geldi. Şimdi Tospik'le Koca Ayı'yı da getirelim. Hep beraber gidelim. Evet, Tospik'le Koca Ayı da yola çıktılar. Yaşasın. Onlar da gidiyorlar parka. Rın rın, yaşasın. Uhu. Uuu, çok aa, kaza yaptı. Koca ayı tırdan düştü. Eyvah Poyraz, Köpiş, Tospik, yetişin. Kaza yaptı tır. Koca ayı düştü. Eyvah, yaralandı. Hii, kolu kırıldı herhalde. Onu hemen doktora götürmeliyiz.
Ben kocayı yardım etmeye hazırım.
Hadi bakalım, bir muayene edin doktor bey. Koca ayı tırdan düştü, kaza yaptı. Eyvah. Nesi var acaba?
Kolu ters dönmüştü birazcık. Biraz da koluna bakın isterseniz. Evet, kalbine bakın, kalbi atıyor mu?
Tamam.
Hmm, evet, bir dinleyin kalbini. Eyvah eyvah koca ayı. Parka gidiyorduk biz ama. Hiç emniyet kemerini bağlamamışsın, düştün tırın üstünden. Eyvah. Köpiş nerede? Köpiş dışarıda kaldı herhalde. Tüh. Tamam, bir bakalım. Şöyle bir ağzına da bakalım, muayene edelim. Neyse ki gözleri açık. Koca ayının. Hmm. İğne mi yapsak acaba doktor bey?
Evet.
Evet, bir iğne yapın isterseniz. Hı hı. Evet. Biraz da şöyle şurup mu içirsek ağrısı kesilsin?
Evet.
Evet, biraz da şurup içirelim koca ayıya. Hmm, tamam. Bakalım nasıl olmuş koca ayı. İyi misin koca ayı?
Koca, kocayı güzel misin?
İyi misin koca ayı? Evet, şimdi daha iyiyim. Emniyet kemerimi bağlamadığım için tırın üstünden düştüm ama şimdi iyiyim. Teşekkür ederim doktor bey size.
Tamam işte şimdi arabaya gidiyoruz.
Tamam, artık arabaya binip kemerimi bağlayacağım. Ondan sonra da parka gidebiliriz, tamam mı?
Tamam.
Evet, sizi üzdüğüm için özür dilerim. Ufak bir kaza geçirdim. Ama şimdi artık çok iyiyim. Hadi bakalım parka gidebiliriz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Biz parka gidiyoruz.
Hoşçakalın.